Ben başkan olursam kardeşlik ve dostluk kazanacak. Okuldaki sucuklu tostların sucuklarını arttırtacağım. Kulüpler gelecek ve özellikle satranç kulübünü getireceğim.
Sıradaki.
Ömer, oğlum kime oy vereceğinizi biliyorsunuz ha.
Evet, vaatlerin neler?
Ben lafa değil icraata bakarım. Zaten okulda herkes beni tanıyor. Yeni başkanınız belli.
Sıradaki.
Belli.
Merhaba. Eğer ben başkan olursam herkese test kitabı dağıttıracağım ve derslerden sonra etüt yaptıracağım.
Ya biz sıradaki.
Çekil şuradan. Eğer ben başkan olursam okula havuz yaptıracağım. Ayrıca bitmedi. Tarkan ve B T S'i çağırıp konser verdirteceğim.
Başkan, başkan.
Yeni başkanınız belli.